Oğlum Roblox salak bir oyun lan.
Aha bu kim?
Kanka %40'ımı yiyor şu an benim ekran kartım.
Üçümüz aynı yerdeyiz.
Ses neydi lan?
Furkan zıplasa. Aa. Kim ayrı lan?
Ananı sikeyim.
Alaaddin ayrı. <laughs>
<laughs>
Kardeşim labirent kanunları her zaman sağa yanaş sağa dön demektir.
Neydi?
Hayır salak orası sol gerizekalı.
Ya 3 yol varsa?
Gelin.
Furkan bir eğilsene.
Bu kim ya? Bu kim ya?
Ha. Kalk kalk kalk.
<laughs> Gelin sağa yanaştık sağdan gidiyoruz.
Mal orası sol ya, sağını solunu da bilmiyorum.
Aha kapı buldum.
Aha aç bakalım.
Kapı açılmıyor. Aha karanlık bölge.
Açma tuşu neydi? Açma tuşu.
FFF.
Bura nere oğlum?
Kim tıkladı lan?
Aa buradan aşağı atlıyoruz işte. Orada değil mi bura?
Hayır oğlum ben böyle bir yer görmedim hiç.
Ha biz görmüştük Alaaddin'le bizim bulduğumuz yer.
Aa biz hallettik burayı. Topla topla.
Ha şey mi?
Toplayıp şey yapacaksın aynen, orada bir parça daha var.
Ha.
Ben biraz sesi açmak istiyorum.
Sağda da vardı. Aç dayı, bende diye ses geliyor.
Bunu koyayım.
Floresan lambası.
Anahtar bulduk lan.
Çekil la, bende bir tane parça var.
Oğlum ben çıktım anahtarı aldım. Gelin hadi kapıya gidiyorsun.
Ne ara çektin amık?
Gelin lan.
Biz bunların hiçbirini yapmadık ya.
Bak andavallara bak. He.
Bura nere?
Biz direkt aşağı düştük. Orospu çocuğu! Altıma sıçtım! Koş!
Koşamıyorum ananı sikeyim.
Koş! Koş!
Koşamıyorum.
Amına koyayım ya. Ya ben yine altıma sıçtım ya. Kapı nerede abi? Kapı burada bir yerde olması lazım ya.
Ha, Alaaddin'in kim burada bizde değil?
Bilmiyorum gel.
Kanka sus. Çok konuşma, yanında duymaz.
Birinin peşine gitti amına koyayım.
Uf.
Ben de.
Hala kovalıyor mu?
Hı-hı.
Ha,
Kapı nerede ya? Ya amına koyayım altıma sıçtı boğazım ağrıdı ya. Kapıyı buldum gel. Allah kahretsin ya.
Alaaddin bay bay.
Aa amına koyayım.
Seni beklemeyen
<gasps> Düşüyordum aşağı.
toprağa.
Nasıl gidiyorsun oğlum öyle?
Ananı sikeyim.
ya senin Allah senin o çom ağzına sokayım ben he mi?
Selam. Ha bu da düştü. <laughs>
Nereden girdiniz lan hemen?
Furkan içeride köpek gibi bağırdı ve burada sesi duyulmadı amına koyayım.
Oğlum altıma sıçtım ben orada ya. Ha karanlık her yer.
Ay
Ha yere bakıyormuşum ama. <laughs>
en sona kadar gittim.
Şu E ile düzeltiyordun.
Dur geliyorum. Evet düzeltiyordum da en son tarafa kadar geldim. Orada sola dönmem gerekiyordu. Q mu sol mu Q mu sol mu derken öldüm.
Bir şey diyeceğim.
Aladdin nerede? He.
Ben kayboldum.
Bir alıp geliyorum. Allah.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey.
Yarraydın Aladdin. Aşağı düşmen lazım senin de.
Kapı nerede kapı?
Bilmiyorum ki oğlum. Orada bir yerde arar.
O nasıl tarif edecek amına koyayım?
Adam bizde büyük ihtimalle. Okları bulacağız şimdi biz de.
Evet.
<clears throat> Gel ben şifreyi biliyorum gel. Burada da bir bok yok korkunacak amına koyayım gel.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Şifreyi biliyorum dedim.
Bekliyorsunuz siz orada bekliyorsunuz mu?
Evet.
<laughs> Amına koydum.
Ama birisi de orada şifreye giriyor. Ben onu sen sandım.
Ben gidiyorum. <laughs>
Şifre neydi?
Şifre değişmiş lan, değişmiş. İki kırmızı. Yok. Kırmızı, kırmızı, sarı, mavi. Kırmızı, kırmızı, sarı, mavi. Yapamadınız mı amına koyayım? E sen oğlum.
Niye gelmedi? Amına kodum gelsene. Lan çekil de sıkıştık.
Çekil de gireyim ama.
Lan şu götümde değilen.
Dolu kardeşim. Dolu kardeşim.
<laughs> Dolu.
<laughs>
Gel.
E sen naz yapıyor amına koyayım, vuracağım şimdi. <laughs> Kimliğini göster lan.
Girmeyen oç.
Alper'miş. Bas alt kata bas.
<laughs> Mu? <laughs>
Ben gösterdim.
Yazıyor muymuş?
O koşan kim?
Oraya geldiğimiz yer değil mi oğlum?
O koşan kim?
Ben. Burada bir yer var oraya.
Şekil değiştiriyorlar yani.
Bu nasıl koşmak? Senin niye staminan bitmiyor amına
Kardeş. Sakladım.
<laughs> Ya bitti.
koyayım? Oğlum niye oradan gidiyorsunuz?
<laughs>
Oradan gidecek yer yok ki.
Şimdi adam çıkacak karşısına. Var amına koydum. Nasıl yok?
Aa bulmuş.
Sen
Sen kimsin?
Ben mi?
anneni sikeyim. Hani sendin orospu çocuğu?
Ben çok bebe.
Oğlum hani sendin o koşan?
Oğlum adam öldü amına koyayım.
Ha.
Alaaddin piçi.
Orospu çocuk.
Ne oldu lan?
Oğlum adam
Salak ben benim koşan diyorsun. Ananı sikeyim peşinden gittim canavarmış.
canavarmış, bende adam şimdi.
Alper biz buraya <laughs> koşarak gelmedik mi?
Senin ben amına koyayım.
<laughs>
Gözümün önünde öldü adam.
Bunların ikisi birbirinden salak.
Oğlum mal mısınız?
Kanka Alper'le ben koşarak geldik buraya, tek şeyde damladı.
Allah sizi kahretsin. Adam sen seni sandı diye senin peşinden gitti.
Evet.
Adam yedi lan.
Lan tamam la, halledeceğiz la, özür la.
Ana.
Evet bakalım.
Ana.
Ha, Alper de öldü amına koyayım.
Lagaçla geliyor.
Bir de üstüne koşuyor.
Ya
Ha Alper oldu adam dikkat edin. Alper oldu adam dikkat edin.
Şu mu?
Ha, aynen burası.
Ben.
Şu iki anahtara bas. Hazır mısın?
Hangi anahtara?
Bak şu ikisine bas sen, şu iki yan yana köşedeler ya.
Tamam hadi geç.
Ben de öbür 3, 2, 1 bas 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 bas. Kalk gidelim.
Ya bunlar kaldı ya.
Enayiler ama.
Nereye kaldık ya? Amına koyayım.
<coughs> Oğlum bayağı kolay geçtik ha.
çok sinirlendim ve server aldım.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım.
Dur ben de geleyim bari.
Gel gel. Şeyler alın gelin.
İçeceğim falan. Aa dur size şey atayım.
Fenerin var mı?
Atsana bana.
Var var.
Lan nerede bir bok aldılar iki tane, şu server'a bak arkadaş ya.
Al.
Adam bırak can şifreye girsin.
Ne şifresi oğlum?
Oğlum hackleyecek hackleyecek. O niye öyle parlıyor lan? <laughs>
Nasıl parlıyor? Aa, seninki de parlıyor deli gibi.
Gözümü aldı amına koyayım.
Ne?
Açmayın.
Kardeşim. Aa, error error dedi. Aa, dur dur. Kaydediyorum.
Aa.
Kardeşim bu iş benden sonra.
Yılan mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun amına?
Yılan oynuyorum.
Allah sizi affedecek bir gün. O affettiğinde.
Ne diyor lan?
Boş kes ve şuna bak.
Arkadaki ambiyans sesine şey yapıyor.
Evet, Aladdin açacak inşallah bugün.
Lan hack kolay iş mi lan? Kalk sen yap lan.
Ben oğlum salak mısınız lan?
Koşun. Koşun.
Alaaddin. Ananı sikeyim. Ben elendim zaten.
Kapı niye açılmıyor?
<laughs> Alaaddin sen de mi öldün?
O
Hayır lan eğlenme.
Ananı sikeyim nasıl ya? Aynı yerdeydik. <laughs>
<laughs> Lan.
Aa, Malfurkan da öldü.
Aa! Ya o şeyi alayım derken öldüm ya.
Salak yerdeki şeye bakacağım diye öldü. Çok komik, izleteceğim size.
Hadi oğlum.
Nereden gitme lan?
Hayır. Hayır. Kapanacak la.
Kapanmadı ama.
Ben de.
Kapandı işte.
Ben dedim suyu alayım böyle gideyim dedim. Su yok. Alamadan öldüm.
Ay ananınki. Tribe sokuyor bu map ya.
Za yavaş.
Bak hemen kapandı.
Alper koş, Alper koş.
İşte
Geliyor geliyor. Arkadan geliyor vallahi geliyor, bu sefer geliyor. Allah belanı versin geliyor. Kaç kaç kaç. İlk soldan mı girecektik? Sağdan mı girecektik? Nereden girecektik?
Sağdan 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 sağdan.
Solla solla sol. Sağ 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 sağ.
Sağdan mı soldan mı? Sağdan mı soldan mı?
Sağ sağ.
Sağ sağ.
Nerede oğlum?
Sağ ileride.
geçti. En öndeki geçti.
Amını sikeyim.
Bunu kelebekle besliyorduk galiba. Kelebekle bunu besliyoruz, o da bize anahtar veriyor.
Evet öyle yani.
Tamam mı? Sakın kelebekleri yemeyin.
Kim lan o?
O asansördeki gizemli adam. Ha bak kelebekler de burada bak.
Kelebekleri yerim amına koyayım. Nerede kelebek?
Sakın yeme sakın. Aldım ben.
Sakın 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 ha. Dokunmayın.
Yaklaşmayın yanıma. <clears throat>
Dokunmayın kıçıma değil miydi lan o?
Bak şimdi.
Kanka.
Hayır oğlum.
Ah bak şimdi izliyor musun?
İzliyor.
Bak şimdi.
Hayır bekle.
Bak verdim.
O mu yiyor kelebekleri?
Lan.
Aynen.
Orospu gelsin alsın amına koyayım. Toplasın o da, biz topluyoruz.
Oğlum o canavar. Nasıl toplasın?
Heh, tamam.
Heh, aldım anahtar biri.
Bir kelebeği verin. Kanka 3 tane de kelebek lazım. 3 tane kelebek var. 3 tane anahtar lazım.
Tam iki tane kaldı işte.
Aha.
Dolaşın la, toplayın la.
Yanlışlıkla birini yerseniz dönüşü yok onun. Reset.
Kelebek olduğunu nereden bileceğim abi?
Aynen.
Nasıl yani?
Oğlum etrafta kelebek var amına koyayım. Mal mısın nesin ya?
Uçuyor mu?
Kocaman arı şey sinek sürüsü gibi aynı.
Evet. Sürü böyle.
Gördüğünde anlarsın kanka zaten.
Üstüm dolu.
Ben bir tane buldum.
O zaman senin ben ananı sikeyim.
Oha. Ayıp.
Bu ev.
Harbi ayıp yani. Olmaz abi.
Peki bu ayıp mı?
Evet.
Ayıp diye bir şey yoktur.
Aradın 3. yer kaç K istiyordu?
Böyle göt hakkı olur.
Tahmis. Ha ben de diğerini buldum.
Şey işte şeye tıkla.
Buldunuz mu lan?
Buldum da üstünde yer yoktu ama.
Current'a tıkla.
Ha dur bak.
Ben de buldum amına koyayım. Kelebekleri paketliyor oğlum bu adam.
Ha.
Heh. İnanılmaz lan.
Yiyeyim mi ben şimdi bunu?
Hayır.
Yalan.
Yiyorum la. La ne olacak la, bir kelebeği mi çok görüyorsun la? Oğlum yeniden spamlanıyormuş bu kelebekler.
Aa yeni yapmışlardır o zaman. Biz oynadığımızda yoktu kanka, bekledik.
Veya aynı yerde spamlanmış ama ha.
Benim yanımda spamlandı amına koyayım bir tane.
Ha. La kardeş la siz.
3 tane anahtar lazım.
Aha.
Nasıl atıyorsunuz? Şöyle mi?
İçindekini alın da ilk önce.
F'ye basıyorsun, atıyorsun amına koyayım.
Yaptınız mı? 3 kelebek topladınız mı?
Bekle, ben bir tane gönderdim. Bir tane de Alper'de var.
Şey bu arada her seferinde anahtar vermiyor.
Dolaplara saklanabiliyoruz arkadaşlar. Demek ki yarrağı yedik.
Ay ananı sikeyim ödüm koptu. Kim bu?
Benim. Dolaplara şey yapabiliyorsak nanay.
A gitti. Dayı.
Biz ne arayacağız oğlum burada?
Aa kağıt aldım bir tane.
Selamünaleyküm.
Oğlum ben yine kafayı yiyorum. Çok hızlı oluyor bu olay. Bir tane daha içeyim bari.
Bana da verin bir tane ya. Kurban.
Kurban. Şunu da içeyim bari.
Harbi ben de yiyorum la. Bir tane daha iç.
Hepimiz yiyoruz ama.
Çok hızlı oluyor oğlum. Çok hızlı oluyor.
Etrafta çok fazla şey var ama hiçbir şey su değil.
Kapı ne? 285 no. Kelebek var burada.
Aa kebelek.
Sık şuna. Sık şunun kafasına. Al onu. Öyle yapma, öyle yapma oğlum.
Ha bak ondan almışım ben sana.
Ben de kağıt aldım. Öv. Bu ne oğlum ya?
Ne oldu? Ananı sikeyim karşıda adam var.
Aha adam var lan ileride. Gördünüz mü?
Evet evet.
Yok.
Heyecan
Bize mi benziyordu?
yok bize benzemiyor da.
U buldum. U buldum. U buldum U. U yazıyor. U aldım.
Aa dolduruyor.
U aldım bir tane. Kağıtların üstünde yazılar oluyor ha.
Tam karşımızdan geçmiş.
Hiç bakmadım ki ama.
L buldum L. Ul oldu. Ul.
Ulu Önder.
Atatürk.
Şey geçen adam bize mi benziyordu?
Evet.
Hayır hayır ya. Hayır ya şu.
Evet.
Nasıl evet.
Ne benziyordu?
Evet bize benziyor. Gelen biri. Aa, shit.
Ananı sikeyim. Ben de diyorum ne kim oraya kimse gitmedi.
Sikim. Kapımın önündeydi. Kapımın önünde. Son anda kapattım. Ah.
Böyle açabiliyor mu?
Sen kimsin?
Kaçamıyordur.
Kapı açamıyor ya, o kadar da değil. O kadar da olmasın misafir.
Gitti mi peki?
Başladım. <laughs> Dönmüş amına koyayım.
Oğlum bu şifre az siktir. Biz şu kapıyı açacağız o zaman. Ananı sikeyim, bu birli ikili. Alper.
Ha canım.
Sen bir ikili de bir şey gördün mü?
Haydi.
Hayır.
235 deneyeyim. Kaç harfli bu?
Of ya roplarım gitti.
Furkan adam geliyor Furkan.
Salak salak konuşma. Kanka nereden ne buluruz? 230. Ananı sikeyim, kafayı yiyorum.
Kaç? Şu an şey kaçtı Furkan? Kaç haneli? Ben sana çözeyim.
4 haneli.
4 haneli.
Ve ben de sadece L ile U gördüm ben.
5 6 tane kağıt aldım.
U gördüm. U.
Ben galiba buldum.
Ben 3 tane kağıt aldım. Bir tanesini hatırlıyorum. O da O.
Bütün odaların toplamı galiba.
Anasının nikahıymış kanka. K'yı buldum.
Sekte salak salak.
K buldum.
Kanka burada bak odalar var. Şey odaların anahtarları, yeri, dolapları var. Aa, U'yu koydum.
K koy. K
Bir tane yok. Bir tane yok. O, U, O, lock.
Lan ne bir tane yok. O boşluk işte.
Tam koyamıyorum ama yok işte. Bir kağıdı bulamamışız.
Ha okey.
Kaçırdığımız olabilir mi acaba?
Look, look diyor. Dur look. Oraya bir okuyayım bir dur.
Look out yazıyor ya büyük ihtimal.
Aynen look out yazıyor. Look out. Neye look out?
Açacağım kapıyı. Gelsin göt. Ananı sikeyim. Gördün mü?
Hayır. Neyi?
Tabloda bana gülümsedi.
Ağla.
Bundan
Aha.
Ha.
bir dahakine tabloya bakarsam bokum.
Look.
Look.
Up.
<clears throat>
Look up.
La baktım ya 890.
Yukarı baksana.
La
Ananı sikeyim yukarı.
Aa salak ya yazıyor.
baktım zaten, baktım.
Yazıyor ya.
Baktım, böyle baktım. Tamam 894 72 dur sus.
Yazıyor ya. Oğlum boşlukmuş la o koymuşsun aslında.
Amanı sikeyim.
Oğlum nasıl geçecek şey?
<laughs>
Heh. Geçmiyor.
Aga bana bakıyorsunuz mu?
E
Görüyor musun? Şuradan bir kapıyı aç kapa.
Bir dakika dur, ölüyorum.
bir düşmanı gör düşmanı. Can.
Düşmanını tanı.
Kapıyı aç tara mı?
Kapıyı aç. Hız sesi gelince. Yok kapıyı Can. Aç kapıyı aç.
Kapıyı aç ve kapa kanka.
Ananı sikeyim.
Kapatsana oğlum amına koyayım.
Böcek. Kapattım geri zekalı.
Furkan sen de
He.
Oraya girdiğiniz an ölüyorsunuz. Ben öyle oldum.
Oraya
Ben anladım olayı hocam.
Tamam.
girmeyek amına koyayım.
Bir saniye. Bir şey daha var.
Sıcaklık sıcaklık olay sıcaklık. Vanaları açacağız.
Hayır. La sus la bir. Şey bunlar dışarıda da var. Sizi buraya taşıyor hemen. Hiçbir şey yapamıyorsun. Tek atıyor.
Dışarıdaki sen dışarıda mı öldün? Burada mı öldün?
Evet. Dışarıdan içeri çekti öldürdü. Tek attı.
Nereye?
Spreyle dolaş.
Mı açacağız acaba bu tüp? Ne oldu oğlum?
Sprey sıkın.
Aa lan bekle lan, bekle lan. Gitme oğlum.
Kanka sprey de olmuyor bunlara lan.
Beyler de böyle bağırıyor.
Evet.
Şuna bak amına koyayım. Alper ne yapıyorsun?
Alo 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 diyor.
<laughs>
Sen öldün mü
Vallahi.
Gel gel.
sen?
Evet.
Ne?
Öldüm amına koyayım ya.
Canı aldı götürdü amına koyayım. Oğlum zamanla karşı yarışıyoruz he.
Orospu çocuğu da hiçbir şey yapmadı. Ha orada bak önünde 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 alo.
Ondan çekin.
Lan sprey sıksana salak.
Kaç! Kaç!
Ha.
Aha.
Ha.
Evet.
Tamam şey vanalara gelemiyor. Açık vanalara.
Vanalardan geri kaçıyor kanka.
Ne sıkıntı bu muymuş? Elimizdeki hiç boka yaramıyor mu yani?
Aha.
Bilmiyorum.
Bence yaramıyor.
Evet gerçekten bir boka yaramıyor.
O kelebek ilacı. <laughs>
Bu orospu çocuğu mu yani?
O.
Biz buraya nasıl gireceğiz?
Aha. Ha o geldiğimiz yer. Alper.
Aha.
Oğlum sivrisinek lan bu.
Ha böyle sivrisinek olur.
Oğlum sivrisinek lan.
Yani kafam kadar olması dışında bir sıkıntı yok.
Kafandan daha büyük bu arada.
Oğlum raid yok mu raid?
Seni taşıyor. <laughs>
Biz buradakini nasıl öldürürüz lan?
Öldüremez.
Öldüremezsin.
Crowbar.
Robarı getirin amına koyayım.
Orada banla mı var? Ha.
Kanka. Alper.
Rest in peace.
Sen kafayı mı yedin?
Evet.
Sen niye kafayı yedin? Orospu çocuğu! Gel hadi, gel hadi, hadi.
Sprey sık sprey öldür.
Olmuyor, olmuyor ya. Ne sprey ya.
Denendi ustam.
Ah.
Oğlum şimdiye kadar hiçbir şeyimizi öldüremedik ki düşmanımızı.
O da doğru.
Biz burada ne bok yiyeceğiz, ne bok yiyeceğiz.
Aha. Burası yeni bir yer.
O değil, değil. Bura bak.
İn aşağı.
Ananı sikim aşağı inince bitti lan.
Geri geldik.
Geri geldik amına koyayım.
Ananı.